Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir fon karşılaştırma videosuyla birlikteyiz. Temettü ödeyen fonlarımızı karşılaştıracağız. Sermaye piyasamızda temettü ödemesini doğrudan yatırımcının hesabına gerçekleştiren iki tane fon var. Bunlardan bir tanesi Azimut Portföy kar payı ödeyen hisse senedi fonu ve çok yakın bir tarihte Mart 2022'de Azimut Portföy'e bu anlamda bir rakip de geldi. Ata Portföy'ün kar payı ödeyen hisse senedi fonu, fon kodu AYA. İsterseniz bu iki tane fonun Nisan ayı portföy dağılım raporlarını bir inceleyerek nasıl bir yatırım ufukları var, yatırımcılarına temettü ödemesini nasıl yapacaklar, hangi hisse senetlerini seçmişler birlikte bakalım. İsterseniz temel bilgilerle başlayalım. Şimdi Ata Portföy kar payı ödeyen hisse senedi fonu 4 Mart 2022'de henüz daha çok yeni bir tarihte temettü ödemesi yapan bir hisse senedi fonuna dönüştü arkadaşlar. Ölçüt olarak BIST Temettü 25 getiri endeksini alıyor kendisine. Hisse senedi yoğun fon olduğu için gerçek kişi ve tüzel kişilerde bir vergisel avantaj söz konusu. Ata Portföy'ün AYA fonunda 7 üzerinden 6 risk puanı almış bir fon kurgusu söz konusu. Fonun da yönetim ücreti 2.80. Fonun net varlık toplamı Nisan ayı portföy dağılım raporuna göre 41 milyon TL seviyesine ulaşmış durumda. Azimut Portföy'ün kar payı ödeyen hisse senedi fonu GSP ise bir hayli eski Ata Portföy'ün fonuyla kıyaslandığında 2018 yılında temettü ödemesi yapmaya başlayan bir hisse senedi fonuna dönüşmüş. O da BIST Temettü pay getiri endeksini ölçüt olarak alıyor %100 oranında. Gerçek kişi ve tüzel kişilerde yine bir vergilendirme yok çünkü hisse yoğun fon bu. Fonun risk değeri 7 üzerinden 5 olarak ölçümlendirilmiş. Fonun yönetim ücreti 2.70 seviyesinde. Şimdi GSP fonun eski bir fon olmasından kaynaklı olarak ve sektörde temettü ödemesi yapan ilk fon olmasından kaynaklı bir hacim söz konusu, hacim büyüklüğü söz konusu. Azimut Portföy'ün GSP'si 1 milyon TL barajını aşmış arkadaşlar. Portföy yönetim şirketlerimiz bu temettü ödeyen fonlarda farklı ölçütler kullanmışlar. Ata Portföy BIST Temettü 25 getiri endeksini kullanırken GSP ise BIST Temettü pay getiri endeksini ölçüt olarak kabul etmiş. Şimdi fondaki stratejilere bir göz atalım. Şimdi her iki fon da isminde bir finansal varlık grubunu bulundurduğu için hisse senedi fonu böyle bir varlık grubunu bulundurduğundan zaten minimum %80 oranında bu varlık grubunu yani hisse senedini portföyünde bulundurmak zorunda. Her iki fonun da fon toplam değerlerinin en az %80'i Borsa İstanbul'da işlem gören ihraççı paylarına ve temettü potansiyeli yüksek olan ihraççı paylarına yatırılacak. Ata Portföy hisse seçiminde 5 yıl gibi bir zaman ölçütü kullanmış. Bakın, ağırlıklı olarak son 5 yılda yüksek temettü verimi sağlamış şirketlerle diye özellikle belirtilmiş. Azimut Portföy ise BIST temettü endekslerine dahil olmasa da potansiyelini yüksek gördüğü şirketleri de fona dahil etmek için stratejide açık bir kapı bırakmış. Her iki yatırım fonu da temettü ödeme döneminde Ocak ve Temmuz aylarını kriter almış. Ocak ayının ve Temmuz ayının başında ödeme yapıyor her iki fonumuzda. Peki buradaki ödeme nasıl yapılıyor? Hemen göz atalım. 6 aylık dönemde tahsil edilmiş olan nakit temettü toplamının dönem sonundaki dolaşımdaki pay adedine bölünmesiyle bulunan oran üzerinden Ocak ayının ilk iş günü ile Temmuz ayının ilk iş günü kupon ödemesi olarak yatırımcıların hesabına geçiyor arkadaşlar. Şimdi her ikisi de hisse senedi yoğun fon, her ikisi de temettüye odaklanmış ve yatırımcıya kar payı ödemeyi hedefleyen iki fon. Portföy bileşenlerine baktığımızda bir farklılaşma görüyoruz. Zaten risk değerlerinden de bunu tahmin etmek çok güç değildi. Birisi 6, birisi 5 biliyorsunuz risk değeri. Şimdi AYA fonun varlık dağılımlarına baktığımızda hisse senedi ağırlığının 95.88 olduğunu görüyoruz. Nisan ayı portföy dağılım raporu. Ata Portföy AYA fonda 4.12 oranında bir teminat kullanmış. Yani VİOP nakit teminatları kullanmış arkadaşlar. İkisinin toplamı zaten %100 olmuş. GSP fonda ise hisse senedi ağırlığının biraz daha düşük olduğunu görüyoruz. %84.31, %6.51'lik bir Takasbank para piyasası borçlanma araçları var. Kısa vadeli bir tercih. Mevduat 0.12 seviyesinde. VİOP teminatları 2.29 seviyesinde kullanılmış GSP'de. Yatırım fonu da var GSP'nin içerisinde 6.33 ağırlıkta. Repo ters repoya da 0.44 oranında yer verilmiş. Buradaki toplamda %100 olarak gerçekleşiyor. Her iki fonun Nisan ayı performanslarına şöyle bir baktığımızda aylık performansta Ata Portföy'ün AYA fonu 2.94'lük bir getiri sunmuş yatırımcısına, Azimut Portföy ise 3.45'lik bir getiri sağlamış. Gerçi yılbaşından beri performans bilgisini sunuma koydum ama Ata Portföy'ün AYA fonunun Mart 2022'den beri böyle bir felsefeyle yönetildiğini unutmamak lazım. 17.90'lık bir getiri var. Azimut Portföy'de ise 26.46'lık bir getiri olduğunu görüyoruz. GSP fonun getiri performansı AYA'yı Nisan ayında küçük bir farkla geride bırakmış görünüyor. Şimdi portföy dağılım raporlarında Azimut Portföy'ün tercihlerine bir göz atalım. Azimut Portföy 23 hisse senedi taşıyor. Hisse başına 3.64'lük bir ağırlık var. En yüksek ağırlık 8.07 ile Kardemir A hisse senedinde. En düşük ağırlık ise Fonet'te 0.65. Hangi hisse senetleri var isterseniz birlikte bakalım. Anadolu Efes, Aksa, Aksa Enerji, Başkent Gaz, Bimaş, Fonet, Ford Otosan, Galata Wind, İndeks Bilgisayar, İsdemir, Koç Holding, Kordsa, Koza Anadolu Metal, Kardemir D, Mavi, Tofaş, Türk Telekom, Tüpraş ve Türkiye Sigorta gibi seçimlerin yapıldığını görüyoruz. GSP Fon'un Nisan 2022 portföyünde. Ata portföyün tercihlerine bakalım. Burada da Nisan 2022 portföy dağılım raporundan aldım bu bilgileri. Ata portföy 37 hisse senedi seçmiş arkadaşlar. Hisse başına 2.60'lık bir ortalama ağırlık söz konusu. En yüksek ağırlık 8.08'de Ereğli Demirçelik'e verilmiş. En düşük ağırlık ise Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda. Ata portföyün tercihlerine göz atalım. Anadolu Efes, Akbank, Aksa Akrilik, Arçelik, Coca-Cola, Ege Endüstri, Enka İnşaat, Ereğli, Ford Otosan, Garanti Bankası, Goodyear, İş Yatırım Menkul Değerler, Otokar, Sabancı Holding, Tekfen, Türk Traktör, Türkiye Sigorta, Vestel Beyaz Eşya, Vestel, Yapı Kredi Bankası gibi tercihler var bu 37 hisse senedinin arasında. Peki temettü ödemesi yapan bu iki yatırım fonumuzun portföylerinde ilk 10'da bulunan hisse senetleri hangileri? GSP'de ilk 10 hisse Kardemir A, Tüpraş, Kordsa, Bimaş, Koç Holding, Anadolu Efes, Koza Anadolu Metal, Aksa Akrilik, Tofaş ve İndeks Bilgisayar olarak belirlenmiş. Ata portföyün ilk 10'unda ise Ereğli Demirçelik, Bimaş, Turkcell, Sabancı Holding, Akbank, Koç Holding, Garanti Bankası, Ford Otosan, Tofaş Fabrika ve İsdemir var. GSP'nin ilk 10 hissesinin ağırlık toplamı toplam portföy içerisinde %51.46 olurken Ata portföyün AYA'sında ilk 10 hissenin ağırlığı 48.14 olarak gerçekleşmiş. Portföylerde yer alan ilk 10 hisse arasında ortak olan 3 tane hisse ise Bimaş, Tofaş ve Koç Holding arkadaşlar. İlk 10'daki 3 hisseyi öğrendik. Peki portföyün tamamında her iki fonun da tercih ettiği hisse senetleri hangileri olmuş birlikte bakalım. Anadolu Efes, Aksa Akrilik, Bimaş, Ford Otosan, İndeks Bilgisayar, İsdemir, Koç Holding, Kimteks, Tofaş Fabrika ve Türkiye Sigorta. Ortak hisseler AYA fonda %31.60 gibi bir ağırlık taşırken GSP fonda 38.50'lik bir ağırlık taşıyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi hisse senedi yoğun yatırım fonları fonda elde ettikleri getiri performanslarını sadece hisse fiyatlarının artışlarından kazanmazlar. Hisselerin vermiş olduğu temettüleri de fon portföyüne dahil ederek portföyü büyütürler ve buradaki değer artışını yatırımcılara yansıtırlar. AYA ve GSP özellikle bu amaçla kurulmuş ve temettüyü doğrudan yatırımcıya ödemeyi hedeflemiş iki fon olarak Nisan ayında da temettü almış durumdalar. Peki iki fon hangi hisselerden temettü aldı? Birlikte bakalım. AYA fon Nisan ayında 12 pay senedinden temettü geliri elde etmiş. GSP fon ise 9 pay senedinden temettü geliri elde etmiş. AYA fonun elde etmiş olduğu temettü geliri 918 milyon seviyesinde olurken GSP fon ise aldığı temettülerden fon portföyüne 17 milyonluk bir artı nakit girdisi sağlamış. Şimdi Ata Portföy'ün AYA fonunun Büyüklüğü 41 milyon 800 bin seviyesinde. GSP fonun büyüklüğü ise 1 milyar TL'yi geçmiş, ifade etmiştik bunu. Peki bu alınmış olan temettülerin fon büyüklüğüne nasıl bir katkısı olmuş? AYA fonda alınan temettüler fon portföyüne %2.20'lik bir katkı sağlarken GSP fonda ise bu 1.69 seviyesinde olmuş arkadaşlar. Ata portföye kulak verelim. Ekranda gördüğünüz görsel 12 Nisan 2022 tarihli fon tanıtım broşüründen resmi sitesinden alınmış. Fon yılda iki kez Ocak ve Temmuz aylarında yatırımcılara nakit temettü ödüyor ifadesi var. Yönetim komisyonu 2.80, fon büyüklüğü 41 milyon seviyesinde. Fonda aktif bir yönetim metodu uygulandığı özellikle belirtilmiş. Yani piyasa koşullarına göre portföy içeriğini güncelleyebilen bir yatırım ufkuna sahip arkadaşlar. Azimut portföye bakalım. Azimut portföyün GSP fonunda da temettü ödeme dönemi aynı AYA fonda olduğu gibi Ocak ve Temmuz aylarının başı. GSP fonda aynı AYA fon gibi aktif olarak yönetiliyor. Piyasa koşullarına göre fon içeriği güncellenebiliyor. Ayrıca Azimut Portföy resmi sitesinde şöyle bir ifade de kullanmış. Aktif yönetim stratejisi kapsamında şirketlerin geçmişteki ve gelecekteki temettü performanslarını da dikkate alarak temettü dağıtma potansiyeli yüksek olan şirketlere yatırım yapmayı tercih etmiş. Bu anlamda temettü endeksi dışındaki hisse senetlerine de yatırım yapılabildiği özellikle resmi sitede belirtilmiş. Evet, tasarrufların düşük olduğu ülkemizde sermaye piyasamızdaki tasarrufların artması, birikimlerimizin sermaye piyasalarında değerlendirilir hale gelmesi çok önemli. Temettüde özellikle hisse senedi yatırımı yapmaya niyetlenmiş olan kişilerin çok önem verdiği müthiş bir motivasyon kaynağı. Bunu kabul etmek lazım. Özellikle pandemiden beri portföy yönetim şirketlerimizin, portföy yönetim sektörümüzün, yatırımcıların bireyselleşen, özelleşen yatırım tercihlerine, yatırım taleplerine çok hızlı cevap verdiğini görüyoruz. Birbiri ardına yatırımcılara sunulan tematik fonlar, fon sepeti fonları, çok farklı finansal evrenlere yatırım yapmayı sağlayan yatırım fonu seçenekleri. Portföy yönetim şirketleri bu anlamda gerçekten çok iyi sınav verdiler bence. Ata Portföy'ün henüz Mart 2022'den beri faaliyette olduğunu düşünürseniz AYA fonunun, aslına bakarsanız bu kıyaslama için biraz erken. Her iki fon da çok değerli ekipler tarafından yönetiliyor ve temel amaçları SPK'nın da portföy yönetim şirketlerine özellikle belirttiği gibi yatırımcı adına ve yatırımcı lehine getiriyi maksimize edebilmek. Sermaye piyasamızın kurallı piyasasının aslında en güvenilir ve en tercih edilir tarafı bu bence. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiğinizi umuyorum. Beğendiyseniz bu tarz videoların gelmesi adına kanalıma abone olabilir, sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla insana ulaşmam konusunda bana yardımcı olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.